A K P'nin teşkilatlarından istifalar gelmeye devam ediyor. Ülke genelinde büyük bir istifa furyası söz konusu. Hemen hemen her gün bir istifa haberi görüyoruz. Yine Denizli'nin Serinhisar ilçesinde iki bin on dokuz yılında otuz bir Mart yerel seçimlerinde A K P listelerinden meclis üyesi seçilen Şükrü Averi partisinden istifa etti. İyi Parti'ye katıldı ve İyi Parti'ye katıldığı törende de iktidarı A K P'yi sert sözlerle eleştirdi. Ve şunu söylemiş, iktidarın tek alternatifi İyi Parti ve Meral Akşener Türkiye'nin umududur demiş. Öte yandan ülke genelinde de çok sayıda istifalar yaşanıyor ve istifa edenlerin büyük bir bölümü açıkçası ya İyi Parti'ye ya da Yeniden Refah Partisi'ne geçiyorlar. Şimdi herkes diyor ki genelde meclis üyesi istifalarını görüyoruz. Milletvekili düzeyinde istifa yok diyorlar. Onu da ancak şu şekilde görebiliriz. Olur da bir erken seçim kararı alınırsa Erdoğan tarafından aday yapılmayacak bazı kişiler işte C H P listelerinden, İyi Parti listelerinden veya diğer partilerden, Gelecek Partisi olsun, Deva Partisi olsun, buralardan aday olmak için A K P'den ayrılabilirler. Açıkçası muhalefetin de birazcık gram vizyonu varsa A K P'den istifa ederek partilerine katılan bu kişileri aday göstermezler. Öyle ya, siz seçim zamanına kadar hiçbir şekilde ayrılmamışsınız, eleştirmemişsiniz. Birçok yasa meclise gelirken gıkınızı çıkarmamışsınız. Ondan sonra Erdoğan tarafından aday gösterilmeyeceğinizi anlayınca istifa edip muhalefet saflarından aday mı olacaksınız? Muhalefetin kesinlikle bu hataya düşmemesi gerekiyor. Muhalefet seçmenine de büyük bir haksızlık yapmış olur. on dokuz yirmi sene A K P içerisinde kalmışlar. A K P saflarında milletvekili olmuşlar. Kritik yasalarda hiçbir şekilde muhalefetin yanında yer almamışlar. Bir de aday gösterilmediklerini anlayınca gelip muhalefet listelerinden aday mı olacaklar? Bunu kesinlikle muhalefet yapmaması gerekiyor. Bazıları kızıyor, niye öyle konuşuyorsun, bırak gelsinler, gelene gelme mi diyeceğiz. Böyle bir mantık olabilir mi ya? O adam yarın başka bir parti yükselişe geçse gidecek o partiye katılacak. Şu anda muhalefet yükselişte olduğu için muhalefet kanadına geliyorlar. A K P'nin birçok üyelerinin istifa ettiğini söylüyorum size. Peki bu istifa eden üyeler niye gidip başka partilere katılıyorlar? E çünkü artık umutları kalmamış. Buraya katılalım. Bak bunların oyları anketlerde fazla çıkıyor. Belki bunlar iktidar olursa iş buluruz umuduyla gidiyorlar. Başka bir nedenle dolayı gitmiyorlar yani. Önemli olan üye sayısı veya başka bir şey değil. Önemli olan sandıkta çıkacak sonuç. Bazı partilere bakıyorsun, üye sayısından daha az oya sahipler.